Evet arkadaşlar, bugün ilk facecam'li ve ilk WoW oynayacağız yan yana.
Evet arkadaşlar. Aynen öyle. Evet. Bu arada WoW girdik.
Ben
WoW'un adı 1 vs 1 game. Çoğunuz biliyorsunuz zaten. Evet.
videolardan da görmüşsünüzdür.
Başla. O hızlı bir başlangıç.
Body'ye de bir tane daha body'ye de. Oyna. Oyna artık.
Allah.
Oynamıyor ya.
Abi ne yapayım, canım bir. Değil misin?
O nasıl bir?
Uy. <laughs>
<laughs> Oğlum M4'üm var, yakın geliyor.
Evet şimdi. AK yakın silah salak.
Yeah, easy easy.
Evet, kötü olduk. Nereden? Lan jiroskopu nasıl? Lan jiroskop bozuldu. Evet tamam. Aman.
Ya
Kaşınıp duruyorum ben de.
sinekler salmıyor ki. Kardeşim bir M4 uzak gel.
İyi, sen bilirsin.
Lan ah.
<laughs> Kolsuzluk yaptım ama.
Tutturamadım da.
Evet, kalemdeyiz. Oy.
Ama hiç ısınık değilim. Isınık değilim.
Anlıyoruz. Sakinleş Emir, sakinleş. Oy. Hoş kes.
Ya Groza'sı var.
Of.
Gel avuk. Uzak. Gel la uzak. Uzaktan ne yapacağım biliyor, uzak gelmiyor. Aa. Evet.
Evet, ne uzakta? Biraz uzakta ne yapacağımı bilmiyorum. Gel yanıma biraz.
Ha, pikle.
Uzaktan desene biraz.
Pikle.
Uzaktan ne yapacağımı bilmiyor o yüzden.
Ne? Ne diyeyim?
Ya tamam, boş ver. Evet tamam. Uzağa sen istedin kardeş.
Ya benim M4 4x olsa
Ya abi. Oğlum bir de M4 avuk atıyoruz ya. Kafayı yedim.
4x olsa alırım.
4x olsa alamam. Evet alırım.
Piklesene bot.
Bekleme lan, bekle.
Pikle bot.
Oğlum canım az diyoruz.
Arkadaşlar görüyorsunuz piklemiyor.
Oğlum canım az, kaçıyoruz. Tamam lan gel.
Erkek vs'si gel lan.
Gel lan tamam erkek vs'si.
Oğlum geliyorum kaçıyorsun ki.
Sen misin erkek vs'si?
Oğlum geliyorum kaçıyorsun. Ya bak. Çocuk kaç vardık.
Bekle aşağıya atlıyorum.
La ben yukarı.
Gel lan erkek vs'si hadi.
<laughs> La ben yukarı çıktım la. <laughs> Bekle.
Atla hadi.
Ama sende avuk var. Avuk yakından var ya. Felç eder adamı.
Oy.
Elim hiç ısınık değil.
Atlayacağım demiştim.
Gel lan Scarlet uzak.
Oğlum. Uuu. Skarel.
Bugün aşırı berbat oldu. Çünkü bayağıdır oynamıyoruz arkadaşlar.
Ne yapayım? Açın lan kapı.
<laughs>
Hoppa. Aa!
Aa!
Face to face.
Nasıl geleyim canım bir?
Face to face. Öylesin ki.
<laughs>
Adamda AUK var. Uzak gelmişiz. Bende UMP var.
Avuk mu? Avuk mu?
Ha Groza yapacağım.
<laughs> Düzgün konuş lan.
Sen sanki çok düzgün konuşuyorsun lan. Gel bakayım. Gel bakayım.
Sen gel lan bot.
Ha bunu sayma ya. Öyle artık.
Ama sen lazer mi oynuyorsun?
Evet.
Akıllı lazerle de iyi oynuyor. Çatıma geldi.
Beni o UMP'ye desenim yok diye dışladılar ama ben UMP'yi hiçbir zaman...
<laughs>
<laughs>
Ben oturup kaldım.
Aman.
Düzgün. Gel M7 sana doğru.
Oğlum bak havada sıkıyor. Havada sıkıyor gelmiş.
Gelme kardeşim gelme o zaman.
Marked a location.
Mark the location. Sen de orada.
Onun da canı az, onun da canı az.
Yo.